En çok delegeler eleştirilmişti ön seçimlerde. E, delegelerin e, işte e, doğru insanları, milletvekili adaylarını veya belediye başkan adaylarını seçmedeki kusurları veya bazı eleştiriler yoğun aldı. Temel olarak teşkil ettiğinde delegeleri nasıl oluşturuyorsunuz? Şu andaki çalışmalarınız nasıl?
Evet, delege tespitlerimiz üç Kasım itibaren başlamıştır. Partimizdeki genelgesi doğrultusunda. Delege tespitlerini e, biz bu saydığınız rahatsızlıkları biz de biliyoruz. Mahallelerdeki arkadaşlarımız da biliyor. Genelde biz mahallelerin yalnız şu var, e, büyük değişiklik gözlüyoruz. Değiş, çoğu değişiyor. Daha gençlere, sağ olsun partilerimiz de gençlere biraz daha öne çıkartma çabası var. Bunu gözlemliyoruz. Yalnız bizim, ben ilçe başkanı yönetici arkadaşlarım, biz mahallelerin iç işlerine mümkün olduğu kadar karışmayı değil, karışmıyoruz. Bunu genelde bizim mahalledeki kendi partili üyelerimiz kendi aralarında e, listelerini yaparken bu saydığımız hususlar da onlara ricada bulunuyoruz. Bunları biraz daha listelerin düzgün şekilde, hepsi düzgün ama biraz daha e, bilinçli olu yapılması konusunda e, talepler e, partimizde şu anda buyurduğunuz gibi bir canlılık var. Seviyeli bir şekilde devam ediyor. Herhangi bir rahatsızlık, huzursuzluk yoktur. E, biz de mümkün olduğu kadar parti arkadaşlarımızı hoş tutma babında gerekli hassasiyeti gösteriyoruz.
Teşekkür ederim.